Kardeşim! Baytar, ne yapıyorsun? Nasıl oldu? Müco. Şş, oğlum benim lan.
Pusat.
Kardeşim, vurdum lan seni. Hakkını helal et bana. Ama dua et, beynim çalıştı da bacağını attım. Yoksa seni Baytar'la beraber gömüyorduk şu an kardeşim.
Eyvallah kardeşim. İçimi rahatlattın.
Değil mi?
Pusat, ben buraya nasıl geldim? Gözüm burada açtım.
<laughs> Oğlum acıdan bayıldın lan. Ama seni sırtında getirdi kardeşim buraya.
Sırtımda buraya kadar.
Yok lan. Allah'ım. Arabanın arkasına attım seni, öyle getirdim. Ondan sonra buraya çıkardım, Baytar sağ olsun. Açtı yaranı baktı. Ben de o fırsattan istifade ettik. Gittim işlerimi çözdüm. Ondan sonra kardeşime güzel bir dürüm yaptırdım. Dedim acıkmıştır. Anlatacaksın değil mi bana ne olduğunu? Hı?
Seçil almışlardı kardeşim. Adamı öldür, kardeşini salayım dediler. Ben de yapmak zorunda kaldım.
Anladım. Anladım da eşek adam. Sen niye bana söylemiyorsun oğlum bunu, ben senin yanında olayım lan? Ha? Deli dana gibi ben de adamı kim öldürdü diye arıyorum ya.
Çok korktum lan kıza bir şey olacak diye. Kimse bilmeyecek. Bilirse iyi olmaz dediler.
Ben kimse miyim oğlum?
Lan oğlum haklısın, haklısın da işte.
Lan tamam. Tamam şimdi başlatma. Sen dua et beynimi kullandın, bacağını attın Müco. Yoksa o gerginliğin ortasında o beynine sıksaydım. Gördüm ben o zaman seni. Hadi Baytar dikiş yapmayı biliyor. Bacağı dikmeyi de biliyor, kurşun çıkarmayı da biliyor. Beynindeki mermiyi çıkarabilir miydi kardeşim ha?
Neyse ne. Pusat, herkes iyi mi? Benden sonra bir şey oldu mu orada? Lan oğlum bu adam şimdi bize kafayı taktı mı?
Taktı kardeşim kafayı taktı. Hani küçük balık olsa onu yiyeceğiz de. Adam büyük balina oğlum, orka. Harbi orka.
Orka balina mı lan? Köpek balığı.
Köpek balığı mı?
Evet, orka.
Yok lan, benziyorlar oğlum köpek balığıyla. Balino. Balina oğlum.
Orka.
Boş ver oğlum sen balinayı malinayı ya. Tehlikelerdeyiz oğlum şu an, durum sıkıntı. Müco.
Ben şuradan bir kalkayım da
<laughs> Ne yapacaksın? Adam mı indireceksin? Oğlum sen daha mekanın girişine gelmeden beynini patlatırlar lan eşek.
patlatır.
Neyse sen şu dürümünü bir ye, bir vitamin al kardeşim. Biraz beynine kan gitsin Müco. Tamam mı? Baytar, nasıl? Güzel mi et? Oğlum ben bunu tanıdığımdan beridir konuşmuyor lan. Dili yok bunun herhalde. Baytar, dilsiz misin sen?
Pusat Asaf nerede?
Vallahi Asaf arabayı park ediyordu en son da. Bir dakika lan. Saat de geç oldu. Arayayım ben onu Cano, başına bir şey... Aslan!
Biraz tatlıyla meyve aldım.
Ne o? Ver.
Kan kaybetmiştir, iyi gelir.
Ya adam neler almış. Bak benim gibi leş gibi karbonhidratlar yerine senin kanını düşünmüş kardeşim. Sana meyveyle tatlı almış.
Eyvallah.
Selamun aleyküm.
Sessiz o, sessiz.
Ha. Müco nasıl oldun? İyi misin?
Bir şeyler veriyor bana. Ağrım var diyorum. Şunu yukarı itiyor, damlalar hızlanıyor. Gevşiyorum.
Böyle mi lan?
Lan oğlum dur, ağrı kesici verip durma çocuğa. Birazdan gerçekten ağrıyacak, çare bulamayacağız.
Ya aslan gibi o, hiçbir şey olmaz, rahat ol sen. 7 kurşunu aslan gibi serumunu içiyor kardeşim benim. 2 güne de halı saha yaparız seninle.
Aa, oldu ne güzel iş ya. Oğlum bu küçükken de böyleydi. Mahallede öyle saçma sapan işler yapardı. Biraz değiş lan Pusat.
<laughs> Asaf bir şey soracağım sana mahalle demişken. Bu adamlar sence bize ne yapmaya çalışıyor lan Asaf? Nasıl bir oyun kuruyorlar bunlar?
Basit. Toprağın peşindeler.
Bizim mahalle tarla mı oğlum? Kafa mı buluyorsun benimle?
Yok oğlum kafa falan bulmuyorum, ciddiyim. Ne yapacak, İstanbul'da yer mi kaldı? Derin dereye gelecek, 3-5 kuruş parayı alacak evleri, tık. Üstüne de gökdelenleri oturtacak. Bu yani olay.
Yaşayanlara ne olacak? Mahallemize ne olacak?
Oğlum sence bu Kadir denilen adamın mahalleli umrunda mı? Verecek parayı, 3 kuruş parayı milleti küçük küçük evlere sokacak.
Vay arkadaş ya, plana bak lan.
Biz buna paranın gücü, kapitalizm diyoruz Pusat, öğren.
Asaf, sen geldin geldin de hiç iyi etmedin. Burada olaylar bitmez.
Kardeşlerim için geldim.
Oğlum kardeşliğine biz bakardık. Git okulunu bitir. Kurtar kendini. Baksana şu halimize.
Ne var lan halimizde?
Lan oğlum delilik de bir yere kadar.
Doğru diyor, dinle.
Tamam, siz şimdi ikiniz birbirinizi buldunuz ya. Saldırın kardeşim, gelin üstüme. Ama tamam, bu yol iyi bir yol değil birader. Haklısın, al, dürüm al.
Ver ver. Vay be Müco.
Doktor. Sen hiç mi konuşmadın be doktor?
Doktor diyen olmayınca insanın konuşası gelmiyor.
Konuştu.
<laughs> Aynen lan. Dayım benim.